Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi ben yüzümü bir şey denemek istiyorum. Bir makyaj bir şey denemek istiyorum. Ve size bir şey söyleyeceğim. Böyle size bir şey anlatarak işte yüzüme bir şeyler yapacağım. İşte biz her zaman, her zaman değil, bazen Sapanca'ya gidiyoruz. Yani Sapanca'yı biliyorsunuzdur. Hep hani karşımıza çıkıyor işte Sapanca Vlog, Sapanca Vlog diye. Ben de şaşırmıyorum hiç. Çünkü biz de Sapanca'ya gidiyoruz. Ve küçüklüğümden beri gidiyoruz. İşte orası acayip derecede güzel. Videolardaki dedikleri gibi. Bizim orada bir villamız var. Villamızda işte ön ve arka bahçe var. İki katlı villa. Hem de iki tane villamız var. Villamızın bahçesinde havuz var. Acayip derecede güzel. Yani ben çok severim ama her zaman gitmiyoruz tabii ki de. 90 gün tatilde ve yazda gidiyoruz. Ama her zaman gitmiyoruz. Orası çok güzel. Tatil yapmaya gidiyoruz orada. Orada yüzüyoruz. Orada işte oyun oynuyoruz. Oyunlar oynuyoruz. Aletlerimizi alıyoruz. Orada hep 4 gün, 3 gün kalıyorduk ama artık yazda ve 90 gün tatilde bir hafta boyunca kalacağız. Acayip derecede güzel olacak. Ve size de böyle bir video çekeceğim gitmeden önce. Evet, yüzümdekini de sürdüm. Şimdi spreyi koyacağım. Bu gloss'tan kullanacağım. Böyle eskide acı. Bu kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.